Evet, 6x6'mız tam, o kamyonu öyle koy.
Baba, mama, baba.
Onu yaptık değil mi oğlum?
Ma.
Onu yaptık değil mi? Onu koy o tarafa. Şimdi bunu yapacağız. Şimdi kaykay bakımına başlıyoruz. Hadi tatlım. Matkabımızı aldık. Evet, uçlarını aldık. Matkap mı? Hangisini istiyorsun? Söyle, göster bakayım ustam. Tamam, tut. Hı. <laughs> Aferin. Aferin Güneş Usta. Çek, çek, çek. Dur. Tek elle de. <laughs> Tamam. Tamam, şimdi şu matkabımızı bir şey yapalım.
De.
Açalım. Değil mi oğlum?
Baba de aha.
Evet. Güneş Usta'nın istediği düz ağzı taktık.
No no no.
Küçük ağzı. Hadi oğlum.
No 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 no. Baba benim annem.
Tamam. Hadi. Hadi şu kaykayı tamir et bakayım.
Anne bir.
<laughs> Aferin oğlum. Hadi kaykayı tamir ediyor musun? Bu da çok güzelmiş Bigfoot'umuz. Bu ne Bigfoot? Sanırım neydi onların adı? Wagoneer, Wagoneer, Jeep Wagoneer, Bigfoot. Çok güzel yakışıklı arabalardır bunlar. Kamyonlar daha doğrusu, kamyonet. Tamam tatlım, oraya da konuyor ama ben böyle kolay oluyor diye o aparatı kullanıyorum ya. Tamam, haklısın, orada kanalları var ama oraya mı koyalım? Tamam, bir tane. Tamam. Ver ben sökeyim onları. Evet, söktüm, güneşe verdim 3 tanesini. Şimdi güneş kanallarına yerleştirecek. Ama bastırman lazım. Öbür türlü çevireceksin ama. Geç, ustanın işine karışılmaz. Sen daha iyi bilirsin. Hani şunu yapmayacaksan bunu götürüyorum o zaman.
Bana anne ma.
Tamir edeceğim bunu.
De.
Hadi tatlım. Hadi bekliyor ama bak.
Anne. Ma de.
Aferin. Aferin benim kuzum.
Na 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 bi. Na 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 mama mama. De. Baba ma di da.
Ka. Baba.
Evet, şimdi ustayı izliyoruz.
Baba baba. Baba aa.
Tamam. Tamam ustam. Sana bir yıldız kafa vereyim. Hı, aferin. Yıldızı öğrendik artık. Al. Al ustam.
Ma.
Tamam. Sen önce onları bir hallet, sonra bunlardan takacağım ben.
Ne ma? Ne?
Tamam, takacağım. Onu da mı istiyorsun?
Aa. De.
Tamam.
Baba.
Aferin. Aferin. O vidaları güzelce sık bakayım. O alttaki vidaları. Hı. Aferin oğluma benim. Tabi arada kullandığımız şeyleri, ekipmanları kontrol etmemiz gerekiyor. Aletleri daha doğrusu. Her şey bakım istiyor değil mi oğlum?
Baba aa.
Al. Hı. Evet, işlerin hızlı yürümesi için ustanın elini boş bırakmayacaksın.
Baba mami.
Ustanın elini boş bırakırsan.
<laughs>
Oo, çift elle çalışıyor.
Baba aa.
<clears throat> Çok hızlısın dostum.
Baba aa.
Hmm.
Baba aa.
Göster bakayım AA dediğin nedir? Ben usta dilinden anlamadığım için.
Bad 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 bad.
Tabii malzemelerimizi söküp yerine takıyoruz çünkü.
Baba ma.
Onu mu istedin?
Baba ma. Baba mama.
Ma.
Baba baba yeah. Baba yeah.
Al, al kuzum. Tabii bunun fazla bir işi yok. Kamyon gibi değil. Hı hı. Evet, tamiratımızı da yaptık. Aferin oğluma. Bu kadar.
Baba ma.
Oldu mu? Şimdi öbür tarafı da mı yapacaksın? Tamam. Çevir. Aferin. Aferin tatlıma.
Baba mama.
Tamam. Tamam, onu da kaldır. Onu da götür öbür tarafa.
Ama maya.
Ama yerimiz açılsın burada.
Maya.
Hı.
Baba ne? Hemen.
Tamam. İt onu azıcık ileri.
Hemen. Baba aa. Baba aa.
Tornavida mı?
De.
Tamam. Hangisini istiyorsun bunlardan? Söyle bakayım ustam. Tamam, tak şuna. Oo. Demek ki bir bakışta birkaç arızayı görebiliyorsun yani neler lazım olduğunu.
Baba aa.
Tamam tatlım, al. Aa diye tornavidayı kastettiğini düşünerek. Evet, öyleymiş. Değil mi? O zaman ne yapalım?
Baba bak.
Ha, o da mı lazım? Tamam. Aferin. Oraya basmadı mı takılmıyor değil mi? Aferin. Aferin. Hı hı. Çok güzel. Hı hı. Diğerlerini de yap. Aferin.
Baba aa.
Tamam.
Baba bu. Baba bu. Baba bu.
Tamam. Dur bakalım.
Baba.
Onu da mı? Ver kuzum.
Baba. Hemen hemen.
Tamam.
Ma.
<laughs> Tamam. Hadi bay bay yap. Hadi bay bay yap. Tamam, bu da tamir oldu. Ama ona ihtiyaç var mı şimdi?
Baba da bu.
Öyle mi?
Ma da bu.
Tamirimiz daha bitmemiş tabii.
Ba da bu.
Usta olmak kolay değil.
Ne ma da bu?
Öyle mi? Oo, sen uzatma da istiyorsun. Dur bakalım. Önce şu malzememizi bir yerleştirelim. Çünkü malzememizi yerleştirirsek kaybetmeyiz. Gerçi evde kaybolmaz ama gene de derli toplu olmak lazım. Bastır.
Ma. De. Ma. Ma. Ah. Oh. Baba kaba.
Oynar mı lazım? Tamam. Oo, çok havalı bir anahtar oldu. <laughs> Yerim seni.
De.
Tamam.
Babacı, babacı ha.
Tamam, G'yi yaptık artık.
Baba.
Onu mu istiyorsun? Al. Al ustam. Tamam. Tamam, hadi bitti. Hadi bay bay yap. Hadi tatlım.
Ama.
<laughs> Tamam. Hadi bay bay yap. <laughs> Videomuzu beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Güneş Usta hala meşgul devam ediyor.
Baba mama.
<laughs> Tamam.